Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim bir arkadaşlar sizlerle WWE'ye benzer bir oyun buldum. WWE'nin biraz değişiyor arkadaşlar. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bölüm bildiğiniz. Arkadaşlar ben başlamıştım. Level'ları falan var. Ben de şu adamlar var, hemen göstereyim. Hemen Kane'in mekanına gidelim hemen. Bakın Big Show, Demon Kane, Şeytan Kane ve Paige var arkadaşlar. Big Show'un leveli 5, Paige'in 5, Kane'in de 5 arkadaşlar. Ve hemen maçımıza gidelim arkadaşlar. Maça geçiyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar Android'de yeni çıktı. Daha doğrusu yeni çıkmadı da önceden vardı. Arkadaşlar adı www diye yazarsanız Google Play Store'ya çıkar. Gigabyte'ı 1.92. Aa bu yesçi dedi. Gel lan Allah sana. Oğlum ben Demon Kane'im arkadaşlar, bunda pin yok. Burada cam var görüyorsunuz. O cam bitti mi adam ölüyor yani. Bakın signaturumuz doldu. Finish'imiz doldu. Aslında ben finish'ı doldurayım lan. Aynen finish'ı doldurayım. Vay Roman Baba geldi. Roman Reigns. Allah'ın sana Roman. Abi dolmuyor ikinci yer. Oha Giant geldi. Big Show geldi. Ayı Big Show. Vay ayı vay. Sen Big Show varsa benim daha ayı Big Show'um var lan. Allah sana al. Gel lan yeşçi dedi. Abim ikiye kadar durmuyor. Herhalde 7. levelde geliyor. Of. Öldü. Yeşçi dedi ölüyor. Ölmedi lan. Aa bana yes çekti. Gel lan ayı Big Show. Hiç geldi. Onan. Oha. Öldürdü lan kızı.
Birçoğu öldürüyor. The Giant'ı bitiriyor. The Giant. Aa, Roman Baba geldi. Bittik. Öldü. Lan Roman Baba. Allah'ın sana Demon Kane'im oğlum ben. Vay ay vay. Bu maçı yenemeyeceğiz ya. Birçoğuyla Demon Kane kaldı. Roman Reigns'i alırsak yeneriz diye düşündüm ama. Yok yok, bitti. Yenildik. Ay, Yeşil dedeyi aldık. Lan. Sen ayıysan ben daha ayıyım oğlum. Sen ayıysan ben daha iyiyim lan. Vay ayı vay. Yenildik arkadaşlar. Puan az geldi. Arkadaşlar yenildik. Sağlık olsun. Başta birlikte maç yapalım. Bu ligde ne varmış? Bakalım hemen. O Bige, Demon Kane, Şeytan Kane'ler, şunu bilmiyorum, o WWW'de var mıydı onu bilmiyorum. Tamam. Şu an Sina'yı falan alabileceğiz mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Evet, maçımıza geçiyoruz, yeni maçımıza ve maçımıza geçtik. Gel lan buraya. Al lan, al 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 al. Bayıldım. Lan bir alta çekemedim şunu. Şimdi çek, işte bu. Ya çektim oğlum ya. Allah sana Demon Kane'in gücünü göstereceğim. Ana finish'i karşıladı. Vay ay vay. Demon Kane'i öldürüyor lan Bige. Bu finish'e çekersek ölür.
Canını azaltıp finish'e çekeceğim. Hadi 145 be. Bu malda. Geber lan geber. Ha, kız geldi lan. Oğlum kızın WWE'de ne işin var? Canını azaltıp finish'e çekeceğim arkadaşlar ölsün diye. Canı biraz daha azalsın, finish'e çekeceğim. Demon Kane bizi alır. Onlardaki Demon Kane. Ve finish'e çekelim mi? Finish'e çek, finish'e çek. Ona öldürdü la. Katladı. Ne yapıyor lan? Vay ay vay. Çok silem. Ne yaptı lan ayı? Abi Kane ne gitti ya? Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Ölür. Peçle alabileceğiz mi? Finish'i şuna saklıyorum. Lan bir kez vurursa biteriz. Aha vallahi bittik. Ay ya gel. Vay ay vay. Lan sen kim öldün şerefsiz. Arkadaşlar videoda şanssız olduk. Yenemedik maçları. Belki yeneriz lan. Nerede? Yenildik. Level atlayamadık. Ama bu enerjiymiş. Ha, bunu güçlendiriyoruz. Tamam. Şimdi diğer ligimize geçip videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu ligde yapalım maçı da. Rakibimiz Roman Reigns. Şehmuz Daniel Bryan.
Arkadaşlar, John Cena istiyoruz biz ya. John Cena istiyoruz. Ve maçımıza başlayalım. Bir şova tatlı. Çünkü Kane ölürse olmaz. Kane iyi şey yapıyor, iyi vuruyor. Ağzını burnunu kırayım. Ondan sana. Lan dur. Heh. Oo, bas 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 145. Roman Reigns. Roman Reigns öl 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 öl. Bu maçı yenmemiz lazım ya. Roman öldürürsek gerisi kolay. Öldü ve ölür lan. Öl lan. Bum. Bir vursam ölecek. Tatlama tatlama tatlama. Öl lan. Şehmuz emmi geldi. Şehmuz emmiyi halledebileceğiz mi? Ağzını kırayım. Finish, finish, Şehmuz emmiye finish oyu çekti. Ay adam Şehmuz'a finish oyu çekti lan Paige. Helal olsun lan. Oha lan, Şehmuz'u dövüyor Paige. Vay ay vay. Lan Daniel Bryan'ı öldürüyor lan Paige. Arkadaşlar, Paige'in finish'i süper. Bir de iyi darbe alıyor. İyi vuruyor yani. Darbe alıyor dedim yaşla ve yaşçı dedi. Ağzını kırayım, bu çok pis vuruyor ya ve ölür lan. Öl lan. Ve ölür. Bum bum bum. Son vuruşu Kane'le yapalım. Ve öl lan. Ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın derken hemen bir menüye dönsün, orada bitireceğim. Ha evet. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.